Herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Aferin size. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Kek.
Kek. Tamam, fırına atarız şimdi onu. Ben de size sürpriz hazırlıyorum. Evet.
Menemen mi?
He, melemen, sütlü mayalı melemen. <laughs> Melemen olur mu ya?
Ekmek mi?
Su.
Ekmek mi yapıyorsun?
Tamam dur. O oldu mu? Oldu mu Elif Masal? Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel.
Evet.
Oldu oldu.
Başka şarkı söyleyelim hadi Elif Masal.
Hadi söyleyin bakalım.
Ne?
Ne söyleyeceksiniz?
P. Mi.
Ha.
Pini oldu.
Efendim?
Pini oldu.
Pinokyo mu?
Evet.
Benim güzel tahtacığım, senden kukla yapacağım. Testereyle keseceğim, kırt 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 diye.
Oo.
Çivileri çakacağım, tık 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 diye. Çıplak olmaz giydirelim, bir elbise diktirelim. Bir pantolon, bir de şapka, işte oldu bir kukla. Pin, pin, Pinokyo. İsmi de olsun Pinokyo. Pin, pin, Pinokyo. İsmi de olsun Pinokyo. Nokta com.
Peki başka ne söylüyoruz?
Pepe.
Pepe. Hadi söyle bakalım.
Pe. Pe.
Pepe çok üzülüyor. Önemli olan oyun oynamak. Önemli olan oyun oynamak. Kendini üzme, eğlenmene bak. Kendini üzme, eğlenmene bak.
Pepe! Pepe ne yapıyorsun oğlum? Nasılsın Pepe?
Baban kim oldu? Pepe'nin dedesi mi oldu?
Merhaba Pepe, ne haber? Kek yapalım mı beraber?
İster misin kek yapmayı? Ellenmez. Ne oluyor Allah? Hadi bakayım oraya.
<laughs> Tadına bakacağım. Heh, bak bakalım olmuş mu?
Oo.
Allah!
Almış.
Tamam, ver bakalım. Hı. Şimdi dur, bekle.
Hadi bakalım.
Ben şey yapacağım şimdi.
Osman Usta.
Oo, Elif Masal ne kadar güzel yapmışsın. Baban yapmadı, sen yaptın. <laughs> Hay Allah'ım. Anneciğim ona el sürülmez. Bak ben şimdi vereceğim, bunu sen sıyıracaksın, tamam mı? Dur bir tane. Anneciğim. Ama hiç söz dinlemiyorsun. Çok üzüyorsun beni.
Hayır bilmiyorum ki.
Üzmüyor musun? Tamam, bu kalsın. İçini sıyırırsın. Şimdi elimizle şöyle alalım.
Ay. Ay anne parmağımı sokma.
Parmağımı sokmayayım. Sen yarım saattir ne yapıyorsun? Parmağını sokuyorsun. Al bakalım. Hadi şurada battı zaten burası. Sözde bugün mutfak temizledik. <laughs>
Pepe! Ne yiyorsun sen? Pepe, birazcık da bana versene. Şimdi görürsün sen. Göbeğin şişmiş Elif Masal.
Hadi öp bakalım. Öptüm. Bay bay.